Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün Tete ve RM'in Weverse'de yorum savaşı vardı. Bugün yanıt alanlar o kadar şanslıydılar ki önce RM'den yanıt geldi. Tam havalara uçtukları an V'den de yanıt alıp artık uzaya mı bilmem uçtular. İşte bu mutluluğa sahip olan bir kişi de Aysel isimli Azerbaycanlı armimizdi. Aynı kullanıcı isminin yanındaki gibi astık bayraklarımızı. Aysel Jin'le en son ne zaman görüştünüz diye bir soru yöneltmişti. Önce RM kısaca 4 saat önce yazdı. Sonrasında da Tete'den içini de döktüğü şu yorum geldi. Bugünlerde hafızam pek iyi değil. O yüzden de onu görüp görmediğimi bile hatırlamıyorum. Ama vay be, liderimizin hafızası çok güçlü değil mi yazdı. Birkaç dakika sonra ise bir başka armiye verdiği yanıtla kafamızı karıştırdı. Çünkü bir army ise bugün spor yaptın mı diye sormuştu. RM de 2 gündür üst üste çok spor yaptığını, hatta bu yüzden bugünkü koreografi çalışmasını yapmadığını yazdı. Tete'den ise cevap şöyle geldi. Bugün koreografi yaptık ama hafızandan ne haber? Birlikte yaptığımıza eminim yazdı. Şimdi kimin hafızası güçlü? Kime güveneceğiz anlayamadım. Yorumu size bırakıyorum. Gelelim bir başka armimizin yorumuna. Nefesimi RM'in mixtape'i yayınlanana kadar tutacağım yazmıştı. Hemen RM'den acil bir müdahale geldi ve Army ile bizleri tekrar hayata döndürdü. Çünkü bu sene mixtape'imi yayınlayacağım yazdı. V ise aynı postun altına muhtemelen benden önce yayınlar dedi. Çünkü birkaç gün önce V de mixtape'ini bu sene yayınlayacağını söylemişti. Yani şimdi yıl bitmeden elimizde bir BTS albümü, bir RM'in mixtape'i ve bir tane de V'nin mixtape'i cepte olacak canlarım. Son olarak da şu Army'nin paylaşımına bir bakalım. Son açtıkları canlı yayından bir ekran görüntüsü paylaşmıştı. Yanlışlıkla denk geldi diye ağlayan emojilerle attığı gönderisine RM ise sadece yorumsuz kalıp nokta koydu. Artık bunu görüp kızdığını mı, küfretti mi siz yorumlayın. Tabii ki V de koşa koşa bu posta gelip RM'in elinde tuttuğu alkış efektine benzer pat pat sesi yazdı. Alemler gerçekten, bunu atan Army de yorumsuz kalan ama gördüğünü belirtmek için nokta koyan RM'de. Sizlerin de bugüne dair görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinize Aysel'deki kadar şans diliyorum. BTS'le kalın, hoşça kalın jelibonlar.